Cevizde kabuğa kalem aşı. Arkadaşlar biz bunu sonbaharda ön kesimini yaptık. Ve bugün tekrardan bir daha kesimi tazeledik. Şimdi kabuğa kalem aşı yapacağız. Bu ağacımız elli beş elli altı yaşlarında. Ağacımızın üstünü kesmeden önce buralardan çizik attık ki ağlasın aşağıya doğru. Görüldüğü gibi ağacımızın motorlu testere dış kısmını almamıza rağmen içteki kabuk, yani taze kabuk çok ince. Ondan dolayı da arkadaşlar tek çizik ve yanaştırma aşı yapacağım. Yani çorum aşı yapacağım. Buralar hepsini çizdim, yerlerini ayarladım. Kolay olsun diye. Şimdi böyle bu şekilde kabuğumuzu açıyoruz. Kalemimizi böyle hazırladık görüldüğü gibi. Dış kısmını hafiften aldık. Şimdi kalemimizi şöyle takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi normalde ıskapile de yapılabilirdi ama bunlar ıskapile yapma şansımız yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü iç kabuk çok ince. İç kabuk çok ince olduğu için de çok kolay atıyor hemen. Görüldüğü gibi kalemlerimiz sımsıkı oturacak arkadaşlar. Bu şekilde şöyle takalım bir kalem. Şöyle takalım. Görüldüğü gibi kalemlerimiz sımsıkı girdi. Çünkü kabuk salmıyor arkadaşlar. Dış kabuk çok kalın. İç kabuk çok ince. O da çok uğraştırıyor motorlu testereyle. Ondan dolayı da yanaştırma işi yapıyoruz. Şimdi bunu da tek çizik aşı yapalım. Böyle tam ortaya kalemimizi takalım. Bu da tamam. Bir saniye. Şöyle şurada kaldı iki kalemimiz. Bunlar da aynı yine tek çizik.
Bu şekilde kalemlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi bunu saracağım. Bıçağımız N altı yüz doksan kilitli modeli. Şu şekilde bastırıyoruz ve kilitliyoruz. Şimdi strecimizi sarayım arkadaşlar. Şöyle bir ortadan çekersen şeyin ortasını tam. Aşımızın ortasını böyle sarıyoruz arkadaşlar. Bir dakika gel. Tamam. Bırak. Bir daha getir. Bu tarafa gel. Alt tarafa getir. Tamam, bırak. Getir. Az aşağı sonra.
Bir dakika.
Sonra aşağı. Simetrik olsun şöyle. Tamam, bırak. İp getir sen. Dur, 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 olmaz, dur, olmaz, dur. Ver ipi. Biraz daha uzun yok mudur?
Bağlayayım mı?
Neyse, gerek yok.
Bağlayabildin mi?
Yok, hallet. Doldur toprağını. Bir tane daha vermişim başka bak. Şimdi poşetler ek olduğu için arkadaşlar şöyle bir tane daha kalemlerimizi dışından koyalım.
Dur, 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 dur. Şimdi aşı yaptık bitmedi arkadaşlar. Bunun gövdesini su bazlı plastik tavan boyasıyla kesinlikle boyanması lazım. Boyamazsanız akşam güneşi ağacınızı yakar. Aşılar da zor tutar. Bu çok önemli. Buraya soğan bile ekebilirsiniz yani o kadar. Şimdi buna on tane kalem taktık. Niye on tane kalem taktık arkadaşlar? Yarayı çabuk kapatsın, kallus oluştursun. Şimdi bu ağaçlarda bu altları ağlayan yerleri şuralara bakın su ağ-, ağlıyor. Bu iki üç güne bir köpük yapar, tıkanır. Bura tıkanmaması için sürekli böyle üç dört güne bir takip edilmeli, edilmeli. Su yukarı vermemesi gerekiyor. Eğer suyu yukarı verirse aşılar kesinlikle tutmaz. Yani mesela aynı gün ağacı kestim, aşılan diyen arkadaşlar var ya. Biz bu ağacı sonbaharda kestik arkadaşlar. Yani dün bugün değil. Ne malum olmuş.
Var var. Değil mi?
Evet, ne olacak? Macunumuz da sıvı macun, aşı budama macunu. Bunun özelliği hem onarıcı özelliği var hem de kapatma özelliği var. Böyle sürüyoruz. Yeter yeter. Bu şekilde bunu ister fırçayla sürebilirsiniz. Şu anda bir tane ağaç yaptığımız için fırça kullanmıyoruz. Dibinde mi kalmamış? Kalmış mı?
Var abi de koy biraz.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Aşımızı tamamladık. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bunlar da sıkıntı yok. Bir şey ver burada bir. Çöp gibi bir şey ver. Deleyim şunları da. Şimdi bunların şu altlarını da delelim arkadaşlar. Buraları yağmur suyu birikmesin burada. Hepsi bu. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili takipçilerim. Çorum Oğuzlar. Bu ağaç amcamın bahçesinde elli yaş ve üzerinde. Bunun uçları tamamen artık kurumuştu. Benden aşılamamı rica ettiler. Ben de kestim sonbaharda ve ilkbaharda aşıladım. Maşallah gerçekten çok güzel. Dipleri normalde hiç su görmemiş. Bir sadece toprak işlemesi yapılmış. Budama da yapılmamış. Olduğu gibi ve çok güzel bir sürgün var. Bunu ilkbaharda güzel bir budamayla şekil veririz inşallah. Ondan sonra da artık yavaş yavaş meyvesini alırız. Şimdi fidan mı aşı mı derseniz arkadaşlar, kesinlikle bu durumda yani büyük ağaçlarda aşı. Aşılar e, ikinci yıldan itibaren meyvesini almaya başlarsınız. Yani bu fidan gibi değil. Çünkü fidanı büyütmek için beş yaşına kadar meyveye izin vermiyoruz. Ama aşılarda öyle değil arkadaşlar. Anaç kuvvetli olduğu için çabuk büyüyor ve çabuk gelişiyor. beş senede, altı senede ağacın durumuna göre, büyüklüğüne göre eski haline kavuşmuş oluyor. O yüzden böyle büyük verimsiz ağaçlarınız varsa kesinlikle kesip de odun yapmayın, aşılayın. M S Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde profesyonel bahçe kurumu, ceviz aşı, ceviz budama ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Ayrıca M S Tarım olarak her türlü aşı malzemeleri, budama malzemeleri, ceviz silkeleme, ceviz soyma ve ilaçlama ekipmanlarında satışını yapıyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz <coughs> otuz iki seksen altı. Web sitem m s tarim nokta com. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.